Bende ne var? Patates var iki tane. Hurda polimerler diyor dört tane. İki tane de mekanik parçalar.
Dur şimdi. Taş balta, taş mızrak da yapabiliyorum. Ee, bir tane de taş mızrak yapayım ben de olur. Umut sana kürek atacağım. Ne diyor? Ne eksik ki? Ha, taş eksik. Baltamız var en azından. Ee, taş lazım şu an bana. Arkadaşlar oyunu ben bu arada çok beğendim. Bunu bayağı bir seri yapar mıyız Umut?
Yani yapılır, uzun bir sürüyor oyun.
Bayağı uzun gider yani. Evet oğlum baksana daha geliştireceğiz, çar yapacağız vesaire vesaire. Tahta kasıyorum şu an.
Biraz gezsek mi ki ya böyle bir yerlere?
Kanka loot yapalım, loot loot. Önce bak ağaç kır, taş topla, bir mızrak yapalım, öyle inelim zombileri öldürmek için.
Ben- Hmm.
kırk bir tane tahta kastım ben.
Ya ben bu yumrukta bunu nasıl kırayım?
Tahtamız var. Ee, Umut şeylen yerlerde var taş tahta. Böyle etrafa bak bak bir tane taş.